Her şeyin başı sağlık programından herkese günaydınlar. Ben operatör doktor Onur Kulaksızoğlu.
Ben Doktor Özlem Biçer. Hepinize tekrar günaydın.
Efendim günaydın diyoruz. Kahvaltı tadında e, bir sağlık haberine başlamadan önce sizin de uyanmanızı bekliyoruz. Lütfen uyanın çünkü çok dolu bir konular zinciriyle karşınızda olacağız tekrar. E, efendim dün çok güzel konulardan bahsetmiştik. Bugün devamı gelecek ve bugün çok önemli başka konulardan bahsedeceğiz. E, dişten başlayacağız. Tepeden tırnağa estetiğe geçeceğiz.
Değil mi sıradaki konumuz?
Evet, şimdi tabii ağız ve diş sağlığında e, çok önemli bir noktadayız.
Evet.
Özellikle de okullar açıldıktan sonra e, bu eğitimi ilkokul çağına indirmekle e, gerçekten bir toplumun sağlığını kurtarmış oluyoruz. Neler mi anlatmak istiyoruz? Bunu aslında detaylı bir şekilde bu işin uzmanından bir dinleyelim.
Evet.
Kimden dinleyeceğiz?
Doktor Nihat Tanfer geliyor konuğumuz. Diş sağlığı ve hastalıkları hekimi. Efendim implantları bahsedeceğiz. Buyurun Nihat Bey, siz böyle buyurun lütfen. Günaydın, hoş geldiniz.
Merhabalar, günaydın, hoş bulduk.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Ee, siz bahsedin, nelerden bahsedeceğiniz?
Evet, biz genelde e, ağız sağlığından biraz bahsedeceğiz. Biraz ağız sağlığının korunması, ağız sağlığının devamı, eksilmiş, bozulmuş dişler varsa o eksik dişlerin nasıl tamamlanacağı ve daha da önemlisi eksik dişlerle beraber estetik dişlerin bir arada nasıl ağız içerisinde yer alacağını birlikte konuşacağız.
Ne güzel bir kombinasyon yapmışız, bakar mısın?
Evet.
Bir yandan e, tüm vücut ve yüz estetiği, bir yandan diş estetiği, biraz sonra da ruh estetiğine geçeceğiz zaten.
Evet. Burası. Yalnız e, çok enteresan, son yıllarda bir gülüş tasarımı ortaya çıktı.
Evet.
Yani bu deyim benim çok hoşuma gidiyor. Böyle e, hep sorarlardı ne iş yapıyorsunuz? Ben çekinirdim ya cerrahım falan demeye. Niye? Kanla uğraşıyoruz, hastayla uğraşıyoruz. Normal insan telefonunuzu açıp da nasılsın Onurcuğum demiyor. Yani sonuçta ben hastayım diyor. Kendi akraba hasta olunca sizi daha çok arıyorlar. Ee, sanatçılara, mimarlara falan böyle bir bakardım ya ne güzel diyordum işleri. Yani böyle işte tasarımlar, dizaynlar falan onlarla uğraşıyor. Şimdi siz de e, tıba yeni bir açılım getirdiniz. Gülüş tasarımı.
Aslında biz getirmedik. Bir yerde bunu getiren e, teknolojinin ilerlemesi oldu. Bilgisayar teknolojisi ilerledikçe C A D C A M sistemi içerisinde bir sürü bilgisayar programları yüz ve e, dudak, burun e, koordinasyonunun, göz koordinasyonunun içerisinde e, diş tasarımını da bunun içerisine girdi. Böyle olunca tabii bir de gülüş tasarımı ortaya çıktı. Dudakları, dudak yapısı, burnu, e, dolayısıyla dişlerin de doğru bir koordinasyon içerisinde olması gerekiyor. Biz de bunu bilgisayar sistemi içerisinde sonuçlandırıyoruz.
Tasarım, evet.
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 Bence artık kartlara tasarımcı diye yazabiliriz değil mi?
Vallahi ben cerrah ünvanımı, e, doktor hanımı unuttu, kullanmayı tercih ederim. Çünkü cerrahi gerçekten ağız cerrahisi de olsa e, çok dar alanda e, zor çalışılan bir bölge ağız cerrahisi.
Değil mi?
Ee, özellikle e, herkesin çok sıkıntısının olduğu gömük yirmi yaş dişleri olsun, implantoloji olsun, e, bunun cerrahi e, sistemi içerisinde yer alması ve bir cerrahın da ne kadar çok yorulduğunu e, en iyi bizler yaşıyoruz, biliyoruz.
Zaten sizden o detayları alacağız. Bir diş hekimi e, ve bir çene cerrahı arasındaki farkı, sayısal farkını demiyorum.
Evet.
Sayısal zaten çok müthiş bir fark var ama yaptığı iş açısından farkını sizden birazdan alacağız.
Evet.
Hemen yerinizi alalım.
Evet, konuşuruz.
Çok teşekkürler.
Memnuniyetle.
Hoş geldiniz. Gülmeyen insanlar var. Gülemeyen insanlar var.
Evet.
Hatta mümkünse e, konuşmayan bile insanlar var. Diş yüzünden.
Tabii şimdi e, biraz İbrahim Bey'in konusuyla bağlantılı olarak e, girmekte fayda var. E, söyledikleri gibi gerçekten bazı insanlarda inanılmaz derecede fobi var. Nedir bu fobi? E, diş yapısının bozukluğu, dişlerinin renk bozukluğu ve buna bağlı olarak da e, konuşma esnasında yüzüne bakıldığı zaman o ağızdaki kötü görünüm. Şimdi tabii dünya iki binli yıllardan sonra çok farklı bir yapıda, yani yirmi birinci yüzyıl e, insanlığın farklı bir projeksiyonu sağladı. Bu neydi? E, insanların ekonomik güçleri e, bir önceki asra göre daha arttı. Dünya savaşları sona erdi. Büyük e, bölgesel savaşlar oluyor. İnsanların doyma hissi, öncelikli olan doyma hissi farklı konulara yayıldı. Bunun başında tabii e, büyük bir devlet olan Amerika'nın etkisi çok önemli. Film sektörü devreye girdi. Film sektörü ortaya çıkınca oradaki insanların bir prototipi belirlendi. Bunun içerisinde diş de var. Estetik cerrahi de var. Diş de beraberinde var. Şimdi e, Marilyn Monroe'nun filmi yapıldığı zaman Marilyn Monroe önce dişlerini yaptırdı. Orada yapılmış olan veya oradaki aktrislerin ve aktörlerin yaptırmış olduğu dişler herkes için bir prototip oluşturdu. Ya böyle bir diş olursa güzel olur.
Evet.
Bu Amerika'da başladı. Film sektörüyle dünyaya yayıldı. Hindistan'da da seyredildi. Bangladeş'te de seyredildi. Çin'de de seyredildi ve Japonya'da da seyredildi. İkinci Dünya Savaşı'nda alt üst olan Japonya'da ağız sağlığı felaketken bugün gidin bakın Japonya önde gelen ülkelerden biridir diş hekimliğinde. Neden? Çünkü insanların ekonomik güçleri gelişti. Ekonomik güç gelişince o ekonomik güç, yaşam kaygısı, yani bir avuç pirinçle doyan ırk birdenbire bir avuç pirinçle doyduktan sonra başka yanında suşiler, muşiler bilmem işte <laughs> ile beraber farklı bir takım şeyleri bekledi. Bunun içerisinde de en önemlisi savaşlardan çıkmış ülkelerin beslenme problemlerinden doğan diş bozuklukları ortaya çıktı. İnsanların gözüne battı. Bu batan e, problem, sorun insanları estetik diş hekimliğine ve estetik cerrahiye beraberinde götürdü.
Şimdi benim şöyle bir kanaatim var. Genelde ben yabancı ülkeye gittiğim zaman insanların şöyle bir genel bir tipine bakarım. Bir giyim tarzına, bir davranışlarına, bir yüzlerine.
Ee, şuna dikkat ettim. Ee, gelişmiş ülkelere gittiğiniz zaman insanların ağız sağlığına baktığınız zaman, yani görüntü olarak baktığınız zaman dişler daha temiz. Büyüdükleri zaman sırası daha düzgün. Muhtemelen küçüklükte bir ortodontik tedavi almışlar. Veya işte görüntü olarak da daha iyi ve daha temiz dişler var. Ama eğitim seviyesi düştüğü zaman, sosyokültürel seviye azaldığı zaman o ülkelerdeki insanların ya ağzında çok fazla boş diş var ya temizlikleriyle ilgili sıkıntılar var. Bu bir şekilde ağız sağlığı gelişmişlik göstergesi midir?
Elbette. Şimdi bakın, tabii yüzde yüz bakın şimdi e, İngiltere'de bin dokuz yüz kırk beş yılından sonra o yıkılan İngiltere'de, alt üst olan İngiltere'de bütün suların içerisine, içme sularının içerisine flor komponentleri yerleştirdiler. Belirli dozda insan vücudunun ihtiyacı oldu. Türkiye'de suların içine flor konması çok yeni e, Tayyip Bey zamanında organize edildi ve şimdi kullanılıyor İstanbul Belediyesi. Aradaki farka bakın, ağız sağlığındaki gelişme bak.
E canım biz de bin dokuz yüz kırk beş ile iki bin on diyelim elli beş yıl, yani çok, altmış beş yıl pardon. <laughs> Evet. E, çok da değil canım. Efendim e, sizi çok fazla bekletmeyeceğiz. Kısa bir aradan sonra tekrar bu sohbetimiz devam edecek. Bunlar artık çözüm var mı?
Var tabii. Şimdi bakın çok e, yakın zamanda e, Türkiye'de ağırlıklı olarak motosiklet kullanımı arttı. Buna bağlı olarak da bu tip travmalar çoğaldı. Eskiden sadece araba kazalarında rastlanan veya düştü, ayağa kaydı düştü de rastlanan kazalar şimdi o kadar sık önümüze geliyor ki üst dişleri kırılmış motosiklet kazaları çok yaygın. Bu sebeple e, çaresi var. Çaresi de implantoloji. Eskiden çok fazla kayıp varsa hareketli protezler yapılıyordu. Girip çıkmalı protezler. Şimdi sabit bir protez yapma şansımız var. Onu da implantla çözüyoruz.
Yani şu bardağın içine asılanlardan artık yapmıyor muyuz <laughs> akşamları?
E, yapmıyoruz. Bardağın içine artık atılmıyor. Çünkü e, genelde yetmiş yaşındaki insanlar bile artık o tip protez kullananlar bile implant yaptırmaya başladılar.
Peki implantı bize biraz açabilir misiniz? Yani hangi bölgelere uyguluyorsunuz? Ne kadar sürüyor? Kullanımı nasıl?
Nihat Bey'e sorduk, dedik ki böyle böyle e, diş sağlığı e, tüm sağlığının bir göstergesi midir? E, evet, ben hep eski zamanlardaki o filmlere falan dikkat ederim. E, o köleleri falan seçerken dişine bakıp seçerlerdi.
E tabii.
Dişi sağlamsa tamam bu iş yapar, bu sağlıklı falan diye. E, peki hasbelkader bir kaza geçirdik veya bir travmaya uğradık, düştük, dişimiz kırıldı, diş kaybı var. Hani bir sağlıksızlıktan değil de e, böyle bir istemediğimiz bir görüntü oldu. O zaman da ağzımızı açmak, gülmek bizim için işkence. Sonuçta oradaki o boşluğu göstermek istemiyoruz.
İmplantın e, Yapıldığı bölge ağız içerisinde üst çenede ve alt çenede e, her bölgeye uygulanabiliyor. Şayet üst çenede sinüsler müsaade ediyorsa, alt çenede de e, mandibular kanal e, müsaade ediyorsa, bazen çok fazla madde kaybı oluyor. Onu da kemik greftleriyle telafi ediyoruz. Artık öyle bir şansımız var. E, bu birincisi. İkincisi, implantın uygulam, uygulama süresi yaklaşık üç dakika falandır bir implantın.
Üç dakika.
E, ondan sonra bir belirli bekleme süreci var osteoentegrasyonun sağlanması açısından.
Yani kemikleşmesi diyelim, Türkçeleştirelim.
Evet, e, Türkçeleştirelim.
Evet.
E, bunun e, bekleme süresi de kişiye göre değişir. Yani genç bir hastada bir ayla e, bir buçuk ay arasında o kemikleşmeyi görürüz. Şayet hastanın yaşı çok ileriyse e, biz hesabımızı şöyle yaklaşık e, yaşına göre bir gün hesaplayarak, yani yetmiş yaşındaysa yetmiş gün seksen gün gibi bir süreyi bekleyerek e, ondan sonra üst kısımlarını, implantlarını takıp e, üzerine protezi yaparız.
Şimdi şöyle bir şey var. Biz genelde hastane ortamında da konuşuyoruz. Arkadaşlar içinde de konuşuyoruz. Bazı yanlış duyumlar oluyor. Örnek veriyorum. İşte bende kemik erimesi var. Acaba implant tutar mı? Bende hipotiroidi var. İmplant tutar mı? Hipokalsemi var. Yani kalsiyumun düşük olduğu dönemlerde çok belli bir yaşın üzerinde. Hani böyle herkes yapabileceğimiz iyi bir teknik midir? Yoksa bizi sınırlayan bir şeyler var mıdır?
Şimdi bakın, bu biraz hekimle sınırlı bir şey. Şayet bir hipokalsemisi varsa biz hastayı ne yapıyoruz? Önceden bir e, ilaç tedavisini alıyoruz. Kalsiyum, D vitamini, magnezyum e, preparatlarını bir arada vererek bir kere onun kalsiyum yapısını dengelemeye çalışıyoruz.
Çok özür dilerim. O zaman hasta size implant diye geldiğinde siz bir kan tahlili yaptırıyorsunuz.
Elbette.
Bakın bu çok önemli. Yani ha gelin yatıralım siz, üç dakika sonra bitti bu işiniz yok.
Elbette zaten olmaması lazım.
Evet.
Yani bilimsel implantoloji bu şekilde yapılmalı. seksen beş yılından beri implant yapıyoruz. İmplantın yapılış sisteminde de formasyonunda da bir sürü değişiklik oldu. Ama şimdi tabii farklı yerler, farklı formatlar çıktı. Ne yazık ki tıp da belirli bir ölçekte ticari formasyon içerisine girdi. Şimdi öyle bir, ben geçen gün elime bir ilan geçti. Bir e, diş kliniği ilan veriyor. Şu fiyata implant yapıyoruz. Gelir, nasıl gelirseniz gelin. Şimdi bu yanlış.
Evet.
Değil mi?
Bu e, etik hekimliğin e, etik anlayışına ve e, en önemlisi hekimliğin temeline aykırı. Yani ya değil ama bak bu bunun e, çözümü yok.
Zaten yasal da değil bu tarz şeyler.
Bakıyorsunuz işte şu fiyata yapıyoruz. Yani ne, kim yapıyor, ne yapıyor?
Evet, kim yapıyor, ne yapıyor?
Cerrahi nosyonu olmayan bir pratisyen hekimin implantı yapıp da ondan sonra alıyorlar. E, hekim hastasıyla beraber hocam sinüsün içine implantı kaçırdım gel bunu toparla diye bana getiriyorlar. Şimdi bu iş yani iş e, yapılırken bir şey doğru düzgün yapılmalı. Dediğiniz gibi önce bir kemik yapısının incelenmesi lazım. Özellikle menopoz dönemi yaşayan ve o dönemi yeni geçirmiş hastalarda e, mutlaka çok daha tedbirli ve e, dikkatli olunması lazım.
Hı.
E, bazı hastaların hiçbir sorunları yok. Hakikaten ve bakıyorsunuz e, kırk beş elli yaşında bir hanımefendi, on sekiz yirmi yaşında birisinin yaşadığı iyileşme sürecini aynı süreçte o değil ama istisnalar kaideyi bozmuyor. Bir hekim, hekim olarak önce işin deontolojik yapısına ve etik yapısına, kurallarına dikkat etmeli. Tababeti bir bütün olarak ele almalı. İmplant da yapıyorsa ona göre dikkatli yapmalı. Onu yaptıktan sonra, çünkü bu kısa süreli bir şey değil. Allah uzun ömür versin, hasta yaşadığı sürece implantı kullanıyor.
Evet. Ee, peki bu implantı yerleştirdik. Bu implantı yaparken örnek veriyorum bir kalsiyum testi istediniz. Bunun dışında bir ağız filmi istiyor musunuz? Başka testler istiyor musunuz?
Ağız filmi olmadan zaten implant yapılmaz.
Ellemiyorsunuz.
İmplant,
İmplant yapılmaz.
Ellemiyorsunuz.
implant olması, evet.
Elinizin altında mutlaka son e, sistem yenilenmiş, mutlaka bir panoramik röntgen olmak zorunda. Anında görmeniz, anında karar vermeniz. E, üç boyutlu değilse bile iki boyutlu da olsa artık hekim tecrübesiyle bunu düzgün bir formatta yapmak mecburiyeti var. Ee, bazen hiç yapılamaz denen vakaları biz görüyoruz. Hiç yapılamaz denen vakalar e, aslında çok rahat yapılabilen vakalar. E, bazen yapılabilir denen vakalar aslında hiç yapılamaz vakalar. Onları da e, düzgün kemik e, grefleriyle koordineli şekilde implantlarını yapıyor.
Evet, bayağı e, aslında bu iş meşakkatli bir sonuçta bir e, vidalama, platin yapma, biz hani e, halk arasında aynı.
Aynı siz de yapıyorsunuz.